Küresel piyasalarda altı aylık rallideki kısa bir duraklamanın ardından hisse senetlerinin daha da yükselebileceği spekülasyonuyla dipten alım dalgası yeniden güç kazandı ve borsalarda bir toparlanma yaşandı. Kurumsal dayanıklılık, Fed'in faiz indirimlerine yeniden başlaması ve yapay zekaya yönelik artan coşku gibi faktörlerle beslenen ivme odaklı yatırımcılar, rekor seviyelerdeki hisse senetlerine yönelmeye devam etti. V I X endeksi yüzde bir nokta elli birlik bir düşüşle on altı nokta yirmi dokuz seviyesine gerileyerek piyasalardaki risk iştahının arttığına işaret etti. Fed'in son toplantı tutanakları yetkililerin bu yıl faiz oranlarını daha da düşürme niyetinde olduklarını, ancak enflasyon konusundaki endişeler nedeniyle temkinli davrandıklarını ortaya koydu. Tutanaklarda birçok yetkilinin yüksek teknoloji yatırımlarındaki güce dikkat çektiği ve bazılarının yapay zeka adaptasyonunun iş gücü talebini zayıflatabileceği ihtimalini dile getirdiği görüldü. Bu durum yapay zekaya ilişkin makroekonomik tartışmaların Fed'in politika gündemine girmeye başladığını gösteriyor. Amerikan endeksleri günü karışık bir seyirle tamamladı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta elli sekiz artışla altı bin yedi yüz elli üç nokta yetmiş iki, Nasdaq yüzde bir nokta on iki artışla yirmi üç bin kırk üç nokta otuz sekiz seviyesine ulaştı. Dow Jones ise yüzde sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altılık çok sınırlı bir düşüşle kırk altı bin altı yüz bir nokta yetmiş sekiz seviyesinde yatay bir kapanış yaptı. S and P beş yüz endeksinde en iyi performansı bilgi teknolojileri ve sanayi sektörleri sergilerken, en zayıf performans enerji ve finans sektörlerinden geldi. Dow Jones'ta en iyi performans gösteren sektörler sanayi ve sağlık olurken, en kötü performansı finans ve temel tüketim gösterdi. Avrupa borsaları günü güçlü alımlarla kapattı. DAX endeksi yüzde sıfır nokta seksen yedi artışla yirmi dört bin beş yüz doksan yedi nokta on üç, F T S E yüz yüzde sıfır nokta altmış dokuz artışla dokuz bin beş yüz kırk sekiz nokta seksen yedi, Kakaran kırk yüzde bir nokta sıfır yedi artışla sekiz bin altmış nokta on üç ve İspanya İbex yüzde sıfır nokta doksan yedi artışla on beş bin altı yüz yetmiş sekiz nokta otuz puandan günü tamamladı. DAX endeksinde en iyi performansı sanayi ve finans, en kötü performansı takdirsel tüketim ve ham madde gösterdi. F T S E yüz endeksinde ham madde ve finans en iyi performansla öne çıkarken, gayrimenkul ve enerji en çok değer kaybedenler oldu. Pazar günü mevcut boğa piyasasının üçüncü yılının dolacak olması, piyasalar tarafından takip edilecek önemli bir dönüm noktası olarak öne çıkıyor. Dolar endeksi yüzde sıfır nokta iki artışla doksan sekiz bin beş yüz yetmiş beş seviyesine yükselerek Ağustos ayından bu yana en yüksek noktaya ulaştı. Bu yükseliş majör para birimleri üzerinde baskı yarattı. Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta iki düşüşle bir on altı yetmiş dört seviyesinden işlem görürken, sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta iki düşüşle yüz otuz dört sıfır bir seviyesine geriledi. Japon yeni dolar paritesi ise yüzde sıfır nokta beşlik bir düşüşle altmış beş doksan üç seviyesindeydi.
otuz dokuz milyar dolarlık Amerika borçlanma ihalesine gelen talebin beklentilerin hafif altında kalması dikkat çekti. Amerikan hazine tahvil getirilerinde kısa ve orta vadede hafif yükselişler gözlenirken, iki yıllık getirisi iki nokta yirmi sekiz baz puan artışla yüzde üç nokta elli dokuz, beş yıllık iki nokta yirmi altı baz puan artışla yüzde üç nokta yetmiş iki, on yıllık sıfır nokta yetmiş yedi baz puan artışla yüzde dört nokta on üç, otuz yıllıksa sıfır nokta sıfır beş puanlık sınırlı bir düşüşle yüzde dört nokta yetmiş iki seviyesine geldi. Avrupa on yıllık hazine kıymetleri alıcılı bir seyir izledi. İngiltere getirileri bir nokta bir baz puan, Fransa beş nokta beş baz puan, Almanya üç baz puan gerileyerek sırasıyla yüzde dört nokta yedi, üç nokta elli bir ve iki nokta altmış yedi seviyesinden işlem gördü. Benzer şekilde alıcılı işlem gören Türkiye on yıllık kıymet getirileri sıfır nokta yedi baz puan gerileyerek yüzde altı nokta altmış sekiz seviyesine geldi. Türkiye beş yıllık C D S primi ise sıfır nokta seksen bir baz puan düşüşle iki yüz elli sekiz nokta yirmi seviyesine geriledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.